Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzman Şef kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında patates cipsi yapacağım. O zaman şimdi malzemelerine geçelim. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, karabiber, tuz, sıvı yağı, maden suyu, ve 4 adet patates. Ben 4 adet küçük boy kullandım. Siz kişi sayısına göre arttırıp eksiltebilirsiniz. O zaman şimdi doğramaya geçelim. Benim rendemde böyle bir bölüm var. Sizde yoksa sebze soyucu ya da bir bıçak yardımıyla doğrayabilirsiniz. O zaman şimdi doğrayalım. Evet, patateslerimizi doğradık. Şimdi 15 dakika maden suyunda bekletiyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ise patateslerimizin daha çıtır olması. Maden suyumuzu da dökelim. Maden suyunun soğuk olması gerekiyor. Bunu da hatırlatayım dedim. 15 dakika beklettik ve kuruladık. Siz de isterseniz havlu kağıt ile veya mutfak bezi ile kurulayabilirsiniz. O zaman şimdi baharatlarımızı ve yağımızı koyalım. Ve iyice karıştıralım. Fırınımızı 200 dereceye ayarladık ve patateslerimizi iyice harmanladık. Fırın tepsimizi yağlı kağıdı serdik ve şimdi patateslerimizi fırın tepsimize diziyoruz. Aralıklı olmasına dikkat etmeliyiz çünkü birbirine yapışmaması gerekiyor.
Patatesleri tepsimize dizdik. Ben yarısına kekik koymak istiyorum. Evet, şimdi 200 derecede önceden ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. 15 dakika sonra çıkartıp terslerini çeviriyoruz. Cipslerimizi fırından çıkardık ve yanına dip sos yaptık. Dip sosumuzun içinde yoğurt, pul biber, nane ve kekik var. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.